Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Arena bölüm 2.
First point for the red team.
Uy. Nasıl ölmedi?
Watch out! Watch out!
Şimdi biraz mermi bitti. Oğlum iki kişi niye dalıyorsunuz? Sinirim şu an çok bozuk, hiç kill alamadım. Ya niye killimi çalıyorsunuz?
Killing spree for the red team.
Ya sabır. Adamlar DP'ye geçti, biz daha birinci silahtan kurtulamadı. Hepsi var. Ya sabır. Ya yeter. Sinirim bozuluyor ya. Sonunda. Oy. Ama yedirttim. Bak hep kilimi çalıyorlar ya. Heti var ya. Kaskı parçalanmıştır.
Marked a location.
AKM çok değişiyor ya. Yakın mesafe yapmam gerekiyor. Oha, kill ben de çalarım. Sen çalarsan ben de çalarım. Adam havadan iki kişi geldi. Ya adamı arkalıyorum, beni arkalıyorlar ya. Ya. Bak ki adamlar bizim alanımıza yerleşmiş. Bak ki. Allah Allah. Kaçma kaçma. Kaçma. Onu da öldürseydim efsane. Adam M24'te. Ama geçen bölümdeki Kar 98 efsaneydi bence.
Marked a location. Cover me! Watch out! Marked a location.
Mermiler hiç adamlara isabet etmedi. Ölmem çok normaldi.
Expired!
Head'i var.
Red team is about to win.
Oğlum adama head yedirttik, başkası gitti aldı ya. Yine head'im var yine. Öl be. M24 geliyor sonunda. Canım az. <gasps> Niye can dolarken nefes? Oha, adam DB'siyle geldi çaktı. Bu arada arkadaşlar artık PUBG videolarını da editliyorum. Adam DB'siyle. Aha şimdi M24 ile havalı vuruş geliyor. Hayır vuramadım. Onu vursaydım efsane oluyordu ya.
Marked a location.
Allah belanı vermeye öldü.
La salud mía y nunca pensé que caminar luego me costaría, me decía un viejo mientras sus ojos lloraban de querer.
Tamam. Bu havalı bir vuruş oldu. Ya kafasına gidiyorsun ki.
Marked a location.
Dol dol can.
Marked a location.
Ya niye yeniliyorsunuz? Arkadaşlar 2 dakika gelip. Evet arkadaşlar geldik. Hadi turumuz başlasın ya.
First point for the red team. Kill!
Oh tamam. Oh. Hayır hayır. Adam neyle taradı lan bana? Neyle taramış? Oğlum head yemiyor mu ya? Head.
Bak bak. Tamam, adamların burasına yerleşince seni öldüremiyorlar.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Öldürüyorlarmış ya.
Killing spree for the red team.
Ya adam orada doğdu, ben oraya gidecektim ya. Bak bak. Hadi ya, bir M24 Kar 98. Adamın üzerine üzerine taradık. Şu ya headshot'ının sesine bak ya. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti, mermi bitti. Adam AVM. O AVM varmış. O hepsi bu M16 aha geliyor adam. Tamam. Ne? MK. Bu AVM'ye havalı bir vuruş yapmam gerekiyor. Hayır sen. Ay! Ne mi? Sesi kapat. Haydi AVM ile havalı vuruşumuzu yapacağız. Ya hak. Uy! Ben mi öldüm? Ben mi öldüm? Evet, ben ölmüşüm. Efsaneydi. Arkadaşlar çok hızlı mı geçti gibi geldi ama videoyu editleyince bayağı bir uzun olabilir. Efsaneydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bölüm 3 yakında. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.